Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şöyle kahvaltı hazırladık. Şimdi kahvaltımızı yapacağız ailecek. Şöyle yeni yılın ilk gününden <laughs> herkese selam olsun. Şöyle. Bunu yağda kızarttım çünkü doluydu. Bunu airfryer'da yaptık.
Çok kilo yapmış.
<laughs> Diyene bak, her şeyi yiyen zaten. Bu bücürler de yerlerini almışlar tiplere. <laughs> İkisinin saçı da peruk gibi duruyor. <laughs>
Ay.
Şey bir şey kızarttık işte. Dünden dolmamız vardı. Böyle şimdi kahvaltımızı yapacağız. Çayımız da var. Afiyet olsun gençler.
Peynir.
Evet canlar, tekrardan selam. Kendimi de bir göstereyim. Selam vereyim sizlere. Dışarı çıktık arkadaşlar. Hava bugün o kadar güzel ki gerçekten güneş ve hiç soğuk değil. O yüzden de zaten trench coat'umu giydim. Hazırlanmaya pek vaktim yoktu zaten. Ya, makyaj yapasım da yoktu. O yüzden tek ruj ve kaşlarımı yaptım. Ve tabii gözlüğümü getirdim. Saçlarım da bu arada dünden spreyli, biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii bizim süslü Sara <laughs> burada.
Hallo.
Nereye gidiyoruz? Bugün kaleye gideceğiz Almanya'da. O kalenin adı neydi? Burghausen Kalesi.
Aynen. Kimin de birinin.
Ben oraya zaten gitmiştim ama kayınvalidemi de gezdirmek istiyoruz oraya. Çünkü gerçekten çok güzel bir kaleydi. Gidelim hep birlikte güzel havanın tadını çıkartalım. Hem yürüyüş falan yapmış oluruz. Hep beraber çıktık, şimdi gidiyoruz. Bu arada Sara, rujum niye böyle koyu duruyor ki? Aslında bu kadar değildi.
Ben de seninkini getirdim.
Seninkini sürdüm.
Seninki, ben de seninkini çaldım.
Çok koyu kaldı. Makyaj da yok ya.
Ben seninkini getirdim bebeğim.
Neyse. Bugünlük de böyle olsun.
İncim bir kız oldum.
Vallahi bugün de mis gibi havanın tadını çıkartacağız. Ay çok güzel hava Sara.
O yüzden süslendim canım.
Aynı ilkbahar gibi. Sara da süslenmiş, süslü pakize.
Evet, senin gözlüğünü kaptım.
Tabi onun çocuğu yok. Ben çocuğumu hazırladım.
Yani gencim ben.
<laughs> Çantasını hazırladım.
<laughs> Ay inanmıyorum.
Baksana Zeyd nasıl koşturuyor.
Zeyd'le aynı rengim Rumi.
Aa aynen, resim çekilebilirsiniz.
Turuncu.
Öyle.
Çantamın highlight'ı.
Annemler de orada. Hi mom.
Kız tatlı olmuşsun.
Kaleye gidiyoruz. Ne oldu kız, o ne?
Hallo.
Bombalar, toplarını hep millet atmış ya. Bizim parkımız sonuçta, değil mi?
Aa, düşünceli
Topladım.
Neue Jacke.
kadın ya. Vallahi anne helal olsun sana. Ama daha bir sürü var da işte. Neyse canım. Aha oğlumu göstereyim size. Zeyd! Zeyd! Nereye? <laughs> Bu nereye gidiyor? Oğlum, alo.
Gideriz gel.
Berat orada.
Berat git onu yakala getir.
Can abi, kayınvalidem, Akif, Azat. Sümeyye ve Kadir gelmiyor. Sümüş hala uyku modunda, dünden daha kendine gelemedi. Kadir de arkadaşlarından buluşacak.
Bizden karın kafaya düşüyormuş bak ha.
Bizimkiler de burada.
Can valla.
Bak benim kollara bak şimdi.
Ne oldu?
Kafama düşürsün kafa.
Kolları görüyor musun?
Hı?
Ama sanki bu Umbau olmuş.
Hı.
Umbau olmuş.
Ya olur mu orijinal?
Zeyd gel, gidiyoruz gel.
Doğuştan öyle. Hakaret ettim ben var ama.
Azat hadi gel. Bırak onları boş.
Azad'ın pantolonu.
Pis onlar gel gel. Patlamış onlar gel artık.
Sar sen de biraz beni çek kız.
Canım.
Ay hava gerçekten hiç şey değil mi?
Sen her halinle güzelsin.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Ay çok sıcak, yandım şu an.
Valla toplayın şu çoluk çocuğunuzu binek arabalara. Bizim inmemiz binmemiz.
Temiz ben. Sofrayı topladım.
Ya benim minim varmadan uyudu arkadaşlar.
Evet. Kurban olsun babası.
Şimdi işte geldik kaleye.
Veren Allah'a.
Park ettik. Zeyd'i de bir güzel paketleyelim. Zaten hava o kadar da soğuk değil.
Ya tamam.
Öndeki şey nerede?
Öndeki şey ne?
Berat. Berat'taydı.
Ha alta koydum.
Hı. Onu da takın. Bunlar da hep kirlenmiş baksana. Dur lan dur buraya gel. Akif yapsana, bir yerlerini yapamam.
Dur bırak bana bak bana bak.
Annen gibi önde. Bu arada baksanıza ne kadar kalabalık arkadaşlar. Herkes bugün gezmeye gelmiş. Tabi herkes evinde çalışmıyor. Aşkım şu şeyini de kapat.
Ya burada bir emzik var.
Ha, o da onun. Oraya koy.
Hayırda şey.
<laughs> Evet. Anne biz buraya yazın mı gelmiştik?
Sen gelmiş miydin?
He, seni getir.
Evet annemle gelmiştim. Hatırlıyor musun? Sen gelmemiştin, ben Salzburg'a gelmiştim.
O zaman sen çocukla burada bekle, biz gezek gelek.
<laughs> Oldu canım.
Akif yoktu ki.
Ben çok sevmiştim.
Sen burada kaldığında geldin.
Aynen. Yo Akif yoktu.
Gel hadi.
Azat sen artık bebek arabasına binmiyor musun?
Valla Azat artık kullanmıyor.
Wow, Azat artık büyümüş.
Yürüyor. Bakalım.
Değil mi Azat?
Tabii çok uzak yer. Şeye gittik mi?
Azat senin bacaklarını yerim.
Götürüyorsa.
Çok komik. Baggy jeans. Değil mi Azat?
Hiç ne şapka seviyor, ne elbise
Yo
He, ne çorap
seviyor.
yo sever.
seviyor.
Nasıl bakıyor?
<laughs> Azat şapka dursun tamam mı?
Hey. Onlar taş evet. Küçük taşlar onlar.
Wow.
Onlar kalenin küçük taşları.
Evet. Sen de çok şıksın Narin Hanım.
Teşekkür ederiz Rümeysa Hanım.
<laughs>
Thank you for much.
Evet. Kayınvalidemi bekliyoruz.
Anan gelir anam.
Almanyadan arabalar var.
Bakın.
Adamlar abi fabrikası var artık adamlar.
Ah geliyor.
Ben bile biniyor arabaya. Adamlar
Bu zamanda Rümeysa'ya ben yaptırdım diyorum ki Akif o kilise.
<laughs> Aynen. Kiliseyi görmeden diyor ki Rümeysa'yı zamanında ben yaptırdım. Oldu canım. <laughs> Burada ay evet sıcak hava bayağı güzel kız.
Yeter şimdi güneş tutacak.
Kötü duruyor doğru. Şöyle bakın.
Su var içmiyorsun yavrum.
İleride ileride. İleride satılıyor ya.
İşte açıksa alacağız. Açık değilse yapacak bir şey yok.
Ha, açık değilse. Doğru bugün çünkü.
Bugün Sonntag ya.
Evet bugün.
Havada maşallah bir güneş bir güneş.
Aynen öyle.
Şu oralar daha güzel yerler.
Aslında var ya gücümüz yetse aşağı havuza ineriz de şeye. Orada çok zor. Göl.
He.
Göl değil mi var ya aşağıda?
Gölde var aşağıda.
Tam abla şeyin arasında göl var.
Kelleye mi?
Yok yok burada göl var.
Göl kenarı var aşağıda. İneriz ne olmuş? Ve beşikle biraz sıkıntı.
Biraz da önden çekim yapayım. Daha buralardan hiçbir şey gözükmüyor. Biraz daha öne gidelim, çok güzel.
He, orada güzel yerler gözüküyor.
Aynen. Ve tarihi yerler benim hoşuma gidiyor.
Buralar giriş daha kalenin ön tarafı.
Aynen. Giriş. Zeyd'im de tam uyudu. <laughs> Bücürük.
Tercüme.
Buralarda yaşarlarmış da hala yaşıyorlar mı bilmiyorum.
Orada şeyler, görevliler yaşıyor.
Yaşıyorlar mı?
Yaşıyorlar.
Koruyucular hani buralara bakan
Ha.
Görevliler kalıyor orada.
yetkililer kalıyor.
Yetkililer.
Şey ne olur anam? Ne olur? Şu şey var ya.
Anakonda var.
Kesir ne?
Casper hayalet.
Hayalet.
Kesper mı?
He.
Abla sen ne? <laughs> Hayır.
<laughs>
Sevil Casper'dan korkuyor.
Kesper var.
Azo gel.
Rümeysa.
Azat gel.
Sevil abla Kesper var.
<laughs> Bak Azat küçük kapı. Bak. Küçük kapıdan geçiyoruz ikimiz. Gördün mü? Aynen.
Azadına göre.
<laughs>
Çok nice.
Şurada da Aussicht var, girelim mi?
O tarafa da geçip de resim falan çektiydik yazın. Oraya açık güzel bir ağaç orada Oraya çek size göstereyim.
Aynen. Evet, insanlar çok. Anne sen de çek.
Yani yolu vardır inşallah bu yolun sonu.
Yolun sonu yok. Ay kız nereye çıkmış? Bakın size şimdi göstereyim burayı. Ama karanlık çıkıyor galiba. Güneş bayağı var da.
Göl buz tutmuş lan.
Hı? Göl buz mu tutmuş?
Dün Salçak'ta ne oldu biliyor musun?
Hı.
Orada dikiliyordu.
Almanya'nın evleri renk renk.
Herkes buraya kadar geliyor şok geçiriyor.
Arkadaşlar kale kapalıymış. Bu arada Sara ve Berat'ın hallerine.
Rümeysa. Diyorum ki herkes buraya kadar geliyor şok geçiriyor. Kapı kırık yırtık ya.
Evet ya, kapalıymış kapı.
Gel sana şeyi göstereyim.
Kalenin içine giremeyeceğiz.
Rümeysa gel gel.
Neyse.
Gel sana kraliçenin Oyun alanını göster.
Ha, ben orayı biliyorum anne.
Görmüş müydün?
Evet.
Kraliçe canı sıkılınca kendine burada oyun oynarmış.
Evet.
Burası kraliçenin oyun pisti.
Vay be.
Benle Sevil gidip orada bir seksek oynasak gelsin.
Hayatta kraliçe, kraliçe olmak var.
Bütün size kabarık kabarık fistanıyla şu an oralarda dolanıyor.
Vallahi. Ay nasıl değişik.
Hizmetçileri de etrafında şemsiyeyle üstünde güneş geçmesin diye.
Vallahi aynen. Çok ilginç ya gerçekten.
Yani böyle düşününce ne kadar insanlar gelmiş geçmiş hayatta.
Yani.
Değil mi? Ne nesiller ne ırklar doğmuş bitmiş.
Evet. Tuhaf. Geliyor insana.
İşte bizden sonrakiler de bize diyecekler. Tabii biz kraliçe olmadığımız için <laughs> fazla anmayacağız ama.
Aynen. <laughs> Evet. Ve pek de aynen. <laughs> Pek anılmayacağız.
Şurası da kuyu zaten.
Anne kraliçenin oyun yerini gördün mü?
Hani orada seksek oynarmış canı sıkılınca.
Valla ciğeri biz valsler mi yaptık acaba oraya?
<laughs>
Evet, gitti bak.
Öyle kalmış.
Görüyor musun bizim kraliçeyi?
Aynen.
Annen dedi Mozart kardeşimin evi.
Ey Allah. Hallo Leute.
Helal olsun.
Leute. Ya kahve de alamadık.
Arkadaşlar yine söylüyorum, dün de söyledim. Geçen sene aslında bu sene de öyleyim.
Tamam Akifciğim, teşekkürler.
Aklınızda bulundurun. Bundan sonra böyle.
Röportajın için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Diyor, geçen sene nasılsam bu sene de öyle.
Ha, değişmeyeceğim diyor.
Annenin dişini.
Akşam öyle diyordu.
Ne olursa olsun değişmeyin.
Anne sen bu dişi ne zaman yaptırıyorsun?
Meine güzellik idolüm benim.
<laughs>
Allah'ını seversen gülme. Allah'ını
Akif.
Orada orada.
seversen gülme ya.
Akif.
Şöyle üstü çalarsınız.
Azat gel. Aa, ora boşaldı. Gidecek misiniz?
Ha gidin oradan bakın çok güzel.
Koş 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 koş. Vallahi daha yakalayamazsınız. Koşun.
Gel Azat.
Azat gel buraya gel buraya buraya buraya.
Azat gelsene çocuğum ya.
Azat fırladı gitti. Ay buraya çıkınca da biraz korkmuyor değilim yalnız.
Rümeysa da eskiden böyle ama. Ama ateş lan. Rümeysa benim çek şey lan.
Ne falan gider.
Akif oradan hiçbir şey gözükmüyor. Burada duracağım.
Tam bu tarafa gel.
Anne sen de geç.
Nasıl? Arkadaşlar burayı
Burası
Burası.
şurada açık olsaydı kraliçenin bahçesi vardı. Gül bahçesi arka tarafta.
Aynen.
bu nasıl kraliçeymiş kız?
Yazın hep onlar çiçek açıyor.
Bu kadar güzel miymiş?
Ha?
Bu kadar güzel miymiş? Bu kadar şey yaptırmış bir kadın için değer mi?
Kraliçe mi?
Ya ne güzel kesin bıyıklı bir şeydir ya.
Bence benim karım için değer. Param olsa yaparım sana.
Öyle mi Akif?
Onlar da kraliyet soyundan geliyor işte.
Bir kadın için değer mi dedin sen?
Tamam da kıllı diyorlar.
Kıllı olsun.
İşte
Kraliçenin kızı o da kraliyet.
Anne kraliçenin kızı da kıllı diyorlar. Kıllı.
Akif.
kraliyet soyundan geliyor diye işte öyle özen gösteriyorlar, yoksa bıyıklının tekiymiş.
<laughs>
O da yokmuş o zaman.
Rüyamıza girmese vardı.
Bana ben de bıyıklarımı çaktırmayın bu arada.
Vallahi yavrularım var ben size söyleyeyim.
Kız sen birazcık güzel giyinince kendini kraliçe
Kaynanam gel kız.
Ha ben de geleyim.
zannediyorlarmış ya.
Allah.
25 yaşta o demedin mi?
<laughs> Bence.
Ya şöyle bir şey düşünüyormuş ki eskilere hiç mi çekemedik şöyle şey.
Ne bileyim Osmanlı karıları ne mesela hep
<laughs> Aynen.
Benim de bıyığım var.
şeyhlerdi.
Anne Osmanlı karıları yine iyice vallahi. Öyle gözle şey değil, başı yükseklerde değillerdi.
Osmanlı ama nereden geliyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Hürrem'le nereli?
Hep yabancı kadın.
Roman mıydı? Nereli?
Yok.
Neydi kız?
Valla nereli olursan ol bence bütün kadınlar
Şeyli.
Nereliydi kız?
güzel.
Tövbe estağfurullah unuttum.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Diyor bir de. Rus şey değil miydi?
Rus değil. Rus şey Murad'ınki.
Ukrayna mı? Nereliydi?
Padişah Murad'ınki Rus'tu. Yunanistanlıydı.
Ha herhalde. Yunan.
Yo Hürrem şeyli ya. Polon muydu ya?
Dur bak hemen bakacağız.
Ay şimdi diyecek.
Bir bak bakayım.
Şimdi bilmiyorsunuz
Rezil olduk kamera arkasında. Sakin olun.
Şey.
diyecekler.
Rezil olduk, sakin olun.
Açmayın o konuları bir daha.
<laughs>
Ya benim tarihim çok kuvvetli de bakma işte
Bilmediğiniz konu.
Ama sen Türkiye'de tüm okudun
Aynen.
heyecan
biliyorsun ha.
Evet.
yaratıyorum vallahi bak.
Biliyor biliyor kayınvalidem çok biliyor.
Kendi kendime işte senaryo yazdığım için.
Valla sen şu biliyorsun. Can, dur Can'a soralım.
Rutenya, Ukrayna, Rohatın.
Google amca. Hürrem nereliydi?
Ha Ukrayna.
Hürrem Sultan.
Ukrayna, Ukraynalı.
Ben Ukrayna dedim işte bak.
Aa.
Ukrayna demiştim ben.
Ben dedim, beni dinlemediniz.
Rus.
Can abi hemen biliyor.
He Rus işte.
İşte diyor mu?
Rus cadısı diyorlardı ya, duymadınız mı?
Niye? Türk kadın yok muymuş?
<laughs> Rus cadısı.
He doğru. Ve evet kız ay biz çok geride kalmışız.
Bunlar da diyorlardı ya Rus cadısı diye.
İzledim o kadar da kaç kere
Ya
Azat gitti Can abi.
izledim.
şimdi bir de şöyle bir şey bak. Bak ben 8 yaşında
Sara oldu
Nari şu
buraya geldim.
Sara.
çocuğa bir de gelsin.
Sara.
Canlar biz eve geleli bayağı bir zaman oluyor yani geçti. <laughs> Şu halime bakın. Saat 6'da galiba evdeydik ve hepimiz direkt kendimizi yatağa attık. İnanıyor musunuz? Bir uyku çektik. Biraz kısa da olsa aslında o kadar da kısa değildi galiba, tam bilmiyorum da. Ben uyudum, kayınvalidem uyudu. Sonra annem biraz kestirdi. <laughs> Herkes biraz biraz kestirdi valla. Çünkü daha dünün yorgunluğu falan. Bugün de gezince iyice yorulduk valla. Zaten biliyorsunuz pazar günleri insan hep böyle halsiz oluyor. Yüzümde böyle yağlanmış şu an. <laughs> Bu arada video önce editliyordum. Şurada kocaman bir sivilcem çıktı. Nerede kız? Ay güneşte o kadar belli ediyor ki. Beni çok deli etti şu an. Her neyse ne yaptık? Eve geldik. Uyuduk, sonra yemek yedik. Kalktığımda annem mantı yapmıştı. Bir de ne vardı? Et vardı. Onu da eklerim size buraya. Öyle yani. Bu arada Zeyd Mirza uyudu. Saat şu an 9.30 galiba. Tam bilmiyorum ama Azat da uyumak üzere. Belki hatta uyumuştur. Annem en son onu odasına götürdü. Yani bebişler de bugün uyuyor. Biz de erkekler de bu arada dışarı çıktı. Yani Kadir, Can abi ve Akif evde değiller. Biz de şimdi birazdan böyle çay keyfi, kahve keyfi yaparız. Sanırım annem yine kestane yapar. Sana dünden zaten bayağı pasta falan kalmıştı.
Onları da yeriz. Aslında biz bugün gezmeden sonra bir de Mac kafeye gittik. Orada bir cheesecake yedim. Üstünde bol çikolata sosu vardı. Kenara eklerim. Yani yine pasta yiyeceğim. Yine yiyeceğim. Annemlere gelince zaten hep kilo alarak geri dönüyorum. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eve gidince yeni nasıl diyeyim size, sağlıklı yaşama adım atacağım. İnanıyor musunuz? İnanın lütfen, ben de artık inanmak istiyorum çünkü şiştikçe şişiyoruz bakın. <laughs> Acayip yüzüm şişmiş benim. Öyle yani şimdilik, sonra belki bir yerde tekrardan açarım. Evet, yemek sonrası tabii biz yine mutfağa giriştik arkadaşlar. Genelde ev toparlama, masa kurma bizden, yemek annemden oluyor. <laughs> Artık biliyorsunuz. Burada ve burada birçok bulaşık. Şimdi makineye girdiği kadarını koyacağız da belki hepsi girer de bunları elden yıkarız. Öyle. Mutfağı toparladık. Şunu şimdi kurutup kaldıracağım.
Ben kaç kaşık koydum?
Şu kolayı bilmiyorum.
Hayır.
Burada şimdi Sümeyye bize kahve hazırlayacak.
Evet. İlk önce ablamkini yapıyorum.
Şöyle galiba ilk defa bir Türk kahve makinesinden Türk kahvesi içeceğim.
Ve bir bardak su koydum.
Ama bu normal Türk kahvesi değil. Neydi? Dibek mi?
Melengeç.
Ha, melengeç kahvesi.
O maalesef Mardin'deki bitti.
Ha.
O çok güzel.
Anneler de çay içecek arkadaşlar. Onlar Türk kahvesi istemediler.
Herkes çek beni.
Hah.
İşte Türk kahvemizi koyduk.
Çekeyim.
Bir bardak su. Yani fincan kadar.
Hı hı.
Sonra einfach bunu içine indiriyorsunuz. Und dann düğmeye basıyoruz.
Ya ben bilmiyorum da takipçiler
Ama fişi çekilmiş.
biliyordur. <laughs>
Hemen takalım. Çok basit oluyor. 2 dakikada 1 dakikada pişiyor.
Vallahi.
Ya kaynıyor. Einfach düğmeye basıyorum böyle. Bir dakika içinde oluyor. Und dann einfach çıkarıyorum böyle.
Bu arada benimkini önce yapıyor çünkü Sümeyye şekerli içecekmiş.
Aynen ben şekerli içiyorum.
Bu zaten bence biraz şekerli tadı var. Bu da çok tatlıymış. Bunu nereden aldınız?
Anne öbür fincanlardan var. Karaca'nın herhalde. Aynen.
Nereden aldınız?
Herhalde anne Beşiktaş'a mı gittiydi?
Çok tatlı.
Sipariş verdiydi.
Ya şimdi olursa göstereceğim size.
Ya da dükkandan mı aldıydı? Birazdan olur zaten. <laughs>
Tamam.
Renault Scenic.
Arabadan ses var diye.
Mavi bir şey. Bir de arabaya bakmaya gittik ben annem Can abi. Annem diyor o arabaya bakmaya güzel. Alışveriş için.
Arabayı konuşuyor.
Arabanın içinde de Heizung var. Anne diyor o Heizung'u da varmış.
Onu görmemişiz de ilk defa arabamız olmuş.
Vallahi öyle.
Bir de alışverişe gidip can kanepeleri falan.
Hadi hadi.
Kadir Bey şişko ya. Kızarmış kızarmış.
Hangi araba?
Vallahi dudağım yandı. Eve gidene kadar dudağım yandı.
Senin burnun niye kırmızı lan diyor. Korktum diyor, söyleyemedim diyor. Yandım diyor araba.
Anne Azat uyanmış şimdi.
Camı da açamıyoruz korkumuzdan. Araba üstümüze düşüyor.
Vallahi Adek'in orada durdum. Camları bir, kapıları bir açtım. Duman çıkıyor.
Klimadan mı?
Klimadan.
Lan içeri var ya hamam gibi olmuş.
Kadir'in
Ben de önde oturuyorum biliyor musun? Dudağım yanıyor.
Ama çok komik. Bir de ben Can'a dövüşüyorum. Diyorum ki kadın patron Can da bana var gitmiyor.
Yo yo.
Şöyle bir şeydi.
Arabayı motorunu yapıyor.
Sen hatırladın mı?
Arabadan ses var diye.
Motoru 5000 devirde azat yapacak vallahi.
Kadir hani diyor ya Can biraz dikkatli diyor ki bu araba öyle gidiyor.
Can abi ve ilk arabası.
Başka türlü gitmiyor.
Sanki Ferrari almış öyle bakıyor ama.
Bir kere ben de Kadir abur cubur almıştık, yolda kalmıştık.
Bunlar da yayılmış arabaya sanki araba oraya kadar gidecek.
Ama ne zaman bu araba lafını etse gülmekten ölüyorum.
Bunlar da ya böyle yan yana yayılmışlar biliyor musun?
Ben o arabayı hiç bilmedim.
Sanki keyif yapıyorlar.
Abur cubur almış.
Araba yandı.
Bir poşet.
Yolun ortasında duman çıkıyor.
Aynen komik ya.
Bir de böyle kar var diye girdim.
Daha hala.
Beni arabadan indirdiler.
Hey, duman çıkıyor hala da uzanıyor. Yayılıyor.
Ben de korktum. Diyorum ki Can hala değil mi? Hala bak diyorum Can yanıyoruz yanıyoruz.
Yok lan araba alev alacak neredeyse.
Can böyle bir gaza basıyor ki arabayı kaldıramıyor yerinde.